Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oynayacağız. Şimdi hemen başlayalım. Bu, bu mu? Yok. Aa, bu da olabiliyor. Tamam hadi gidelim bakalım. Hadi hadi hızlanacaksın mı? Hızlan hızlan. Heh tamam aferin. Hızlan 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 hadi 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 gidiyoruz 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 gidiyoruz. Hop. Allahu Ekber. Heh, gittim bakalım. Burada ne varmış? Tren tren. Hemen. Hemen üstüne binelim. Bin. Heh tamam aferin. Hadi git git. Heh tamam. üç, iki, bir hadi gidiyoruz. Arkadaşlar teknik sorundan dolayı şey oldu. Ee, oyun başlamadı falan. Ee, şimdi geliyorum hemen. Heh geldim arkadaşlar. Şimdi arkada teknik kuş sesleri çıkabilir. Benim bir elimde kuşum var. Adı Chico. Resmini en sona koyarım. Evet buradan geçiyoruz. Lan düştük ya. Bu ne lan? Hicran diye birisi var. Benim arkadaşmış. Ee, arkadaşlar şimdi ben ee, şey yapacağım. En sona ismimi koyacağım. İsmimi de oradan bakabilirsiniz. Şimdi hemen yani oradan bakabilirsiniz. Ve beni ekleyebilirsiniz. Evet geçelim bakalım. Buradan kaçacağız. Hadi bakalım. Bu çok uzun sürüyor arkadaşlar. Ben bunu bir kere oynadım, bitirdim ama yani bir on dakika yirmi dakika sürüyordu. Yani yirmi dakika en fazla yirmi dakika. Yani çok güzel bir şey söyleyeyim mi? Burada daksız da geçebiliyorsunuz. Bunlara bunlara basamazsınız. Çünkü bak bunlar şey. Bak şimdi. Bak şimdi. Buna biniyorsunuz ya. Robux. Tabii de benim Robux'um olmadığı için böyle gideceğiz. Aslında bu böyle oturarak gidiyordu değil mi? Bak şimdi. Heh, böyle. Böyle gidiyordu. Hadi. Uuu. Zıpla bakayım. Hadi gidelim bakalım. Hadi git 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 git. Hop bum. Ee, hadi gidiyor mu? Hadi git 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 git. Hadi git diyor. Hadi uç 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 uç. Bum.
Bak burada roket. Hey, bakın size çok güzel bir şey göstereyim mi? Yüzmektense buradan geçmek daha mantıklı. İki saat süreceğini şuradan bak. Şöyle. Şuradan. Düşersen bir şey demeyin çünkü ben buradan geçemiyorum. Çok zor bir şey yapıyorum şu anda. Buradan düşersen bana bir şey deme. Hadi geçeceğiz. Daha köşeye mi geldik ya? Hayır, düşüyordum. Hangisinden tabii ki de tabii ki de ön bundan. Değil mi? Evet. Bak bunda şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle durabilirsiniz böyle dümdüz dümdüz gidebilirsiniz böyle. Hiç sağa sola böyle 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 yapmadan. Böyle dümdüz gideceksiniz. Böyle yaparsanız dönüyor. Şimdi ben böyle bir hata yaptım ya. Çarpa çarpa gideceğim. Ve çok güzel bir şey göstereyim mi? Bakın buna gerek yok abi. Böyle hop. Bak çok hızlı gidebiliyorsunuz böyle. Böyle daha kolay hatta. Hmm, gidelim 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 kafam çarpıyor. <laughs> Herhalde kafama elimi vuruyorum. Hemen gidelim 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 gidelim. Herhalde bitecek. <laughs> Bitmiyor lan. dört dakika oldu ya. Hatta beş dakika. Lan hadi hızlı git hızlı. <laughs> Bakalım beş dakika olana kadar oraya da yetişemeyiz. Hadi geçiz hadi. Lan çok yavaş. Çok hızlı gözükebilir ama en sonunda çok güzel bir şey var arkadaşlar. Vallahi. Aha, <laughs> zıplayınca daha güzel lan. Ana! Arkadaşlar ben oyun sona geçeyim. Sonra görüşelim. Arkadaşlar ben geldim buraya kadar. Artık yani. Lan öldüm ya. Ana ben terse gidiyorum. Vallahi kafada gitti. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Siz ne yapıyorsunuz evde? Ya ben ne yapayım işte böyle oturuyorum. <sighs> Hmm.
Ben bir yere gideceğim. Bahçeye gideceğim. Orada arkadaşlar video çekmeye devam edeceğim. Size yine de video atmaya çalışacağım. Yani böyle oyun videosu gibi değil yani böyle konuşmalı video atmayacağım. Böyle editlemeli videolar atabilirim. Sadece onları atabilirim. Çünkü orada e, arkadaşlarım da olacak. Arkadaşlarım yani arkadaşlarımla çekemem video. O yüzden yani görüntülü olmaz. Yani normal normal çekeceğim. Editleme videosu çekeceğim yani. Editleyeceğim böyle. Brawl Stars videosu falan. Roblox videosu da editleyebilirim arkadaşlar. Ve size çok güzel bir haberim var. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Melih bunu yap da gelebilir. Arkadaşlar siz yorumlara Emir bunu yap değil de yani böyle challenge'lar veriyorsunuz. Ve böyle ben bir tane çark hazırlayacağım arkadaşlar. O çarkta böyle cezalar olacak. Siz bana şöyle bir şey diyeceksiniz. Ceza çarkını ya bir kere çevir, ya iki kere çevir, ya üç kere çevir. Ya da bunu bunu yap, yani eksi yeme falan de. Deme deyin. Ben o Melih bunu yap, Emir bunu yap filanlara, Laz bunu yap filanlara gelemem. Yani o kadar olmaz. O kadarını yapamam ben. Yani öyle değil. Sadece şey challenge yap olabilir. Challenge derken de böyle diyelim siz diyeceksiniz Nita'yla dört kill al. Alamazsan yani ceza çarkını çevir. Ben ceza çarkı diye bir şey yapacağım. Onda eksiler olacak. Arkadaşlar diyelim siz mega kutu al falan yaptınız. Ben onu şöyle yapacağım. Diyelim mega kutu al yaptınız. Hileli, hileliden yapacağım o mega kutuları. Çünkü yani ben para yani şey yapamam. O yüzden. Şimdi hemen gidelim bakalım. Yani aşağıya challenge yazabilirsiniz. Yorumlara challenge yazın. Ama eksi yemeli olsun. Yani oyunda eksi yeme falan olsun. Ben şimdi size karakterlerimi de göstereceğim. Yani istediğim yani ne bileyim bir şeyle eksiye gibi olabilir. Ben size şimdi birazdan yani e, karakterlerimi göstermeyeceğim ama siz nasıl yazıyorsanız yazın. Yani benim otuz karakterim var. Ben e, şey yapabilirim. Yorumlara şey yazabilirim. Benim karakter olan karakterlerimi yazabilirim yani hepsini.
Şimdi ne yapıyoruz burada? Ha, Flying Craft. Ne olur. Hadi gidelim bakalım. Ah, bindim bakalım. Hadi hızlan. Hızlan. Arkadaşlar. Ee, bugün değil. Bundan sonra şey çekebilirim. Piggy. Piggy Piggy. Ne çekeceğimi söyledim ama. Aa, he, burada dur. Burada dur. Burada dur. Ben bunu biliyorum ya. Böyle duruyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz. Ha, Piggy gelebilir. Piggy, tamam, Piggy gelebilir. Piggy'den başka bir şey de gelebilir yani. Siz bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Yani bu gelsin bu gelsin deyin. Ben elimden gelene kadar yorumları okuyacağım. Yorumlarda ne yazıyorsa artık. Yani hangi oyun isteniyorsa Roblox da olabilir, Brawl Stars da çekebilirim. İstediğinizi yazın yani. Başka oyunlar da olabilir. Ama çok yükseğe gitmeyin. Yani öyle çok indirmeli böyle kaldırmayacak şeylere gitmeyin. Yani normal kaldıracak iyi bir şey yani olabilir. Şimdi arkadaşlar burası bir milyar yıl sürüyor resmen. Ben kapatacağım, oraya gelince görüşürüz.